Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul'da yaşanabilecek en kritik haftalardan birine başlıyoruz. Borsa İstanbul cephesinde evvela bugün saat 9'da yine Cevdet Yılmaz'ın orta vadeli program açıklaması var. Bu önemli. Öte yandan tabii ki bu önemli derken bir yandan da siyaset alev alev, siyaset cephesi kaynamaya devam ediyor. Bu CHP'nin İstanbul Genel Başkanlığı ile alakalı genel husus halihazırda devam ediyor. O bölgede çok fazla çevik kuvvet ekibi sevk edildiğine dair görüntüler var. Onları gözlemledik. Bakalım bu gerginlik ne noktaya gidecek? İşin siyasi kısımlarıyla alakalı çok bir fikir sahibi değilim. Yani baktığımız zaman önümüzdeki süreç itibariyle Kılıçdaroğlu geri mi gelecek? CHP kurultayından nasıl bir sonuç çıkacak? Bu kararlar birdenbire yine tekrar karşımıza gelebilir mi? 15'inde böyle bir dava var. Bunların her birini gözlemleyeceğiz. O yüzden piyasa cephesinde gerek siyaset, gerek orta vadeli programın açıklanması, gerek de böyle siyasiler tarafından gelecek açıklamalar, olayların sokağa sirayet edip etmeyeceği gibi hususlar tam anlamıyla tam randımanlı önem kazanmış oldu. Hızlı bir giriş oldu ama bu haftayı işte faiz kararlarıyla, CHP kurultay süreciyle, öte yandan globalde de çok kritik bir veri olarak ABD'de enflasyon verileri var. Bu perşembe günü saat 15.30'da. Niye kritik diyorum? Çünkü ABD'de istihdam piyasaları yavaşlıyor. Bu istihdam piyasasındaki yavaşlamanı önümüzdeki süreçte Fed'in faiz indirim kararında istihdam yavaşlamasından gelen korku mu, yoksa enflasyon düşüyor, her şey kontrol altında ve bu kontrol altında devam eden süreçte mi enflasyon düşürülecek? Yani bir durgunluk endişesi, durgunluk korkusu var mı? Bunu görecek piyasa. Yurt dışı piyasalar içinse açıkçası burada çarşamba ABD'de üfe gelecek. Üretici fiyat endeksi en son o da şaşırtmıştı piyasaları. Perşembe günü ise TÜFE'yi göreceğiz. Çok sürpriz bir TÜFE gelip de piyasada hala faiz indirim beklentisi kol gezmeye devam ederse o zaman bilin ki piyasa yavaşlayan istihdamdan korktu şeklinde algılayıp bir resesyon fiyatlamasına doğru geçebilir arkadaşlar. Daha sonrasında PMI'ların vesairelerin biraz daha böyle zayıflayan bir veri akışına doğru dönüşmesi mümkün hale gelir. Bunların her biri böyle peş peşe oluverir. Bir bakmışsınız ki 17'sinde Fed faiz indirene kadar piyasalar cephesinde epey biraz artçı sarsıntılar olmuş. O nedenle bunları yakın takip edeceğiz. Bu hafta gerçekten ateş çemberi gibi bir hafta. TCMB'dense 200 baz puanlık faiz indirimi bekliyor piyasa. En son Karahan yaptığı açıklamalarda daha güvercin açıklamalarda bulundu. Yani 250-300 baz puanlık faiz indirimleri konusunda yeşil ışık yaktığını söyleyebilirim. Sözün özü, Bu kadar gerilim ve belirsizlikler içerisinde daha perşembeye var. O nedenle 10.600 lira aşağısına doğru gerilemeler oluyorsa piyasamızın 10.000-10.200 kanalına doğru düzeltme yapma ihtimali masadadır. Bunu net bir şekilde ifade etmiş olalım. Arada bir 10.400 desteğimiz var. 10.400'lere kadar gelip tekrar bir reaksiyon verme olasılığımız var ama genel eğilim biraz daha zayıf kalabilir. Burayı yakın takip edeceğiz. Siyasetin nasıl şekilleneceği önümüzdeki süreçte kıymetli olacaktır. Özellikle bu tarz süreçlerde bariz bir şekilde en hassas, en ürkek, yatırımcının hemen kaçtığı, yabancının hemen böyle satıp çıktığı bölge bankacılık endeksi oluyor. Bankalara dikkat edeceğiz. Bankalarda özellikle 200 günlük fiyat hareketli ortalamasının aşağısına doğru 14.300'ler aşağısına doğru bir günlük kapanış geliyorsa bankacılık endeksi piyasamızı asıl baskılayan alan olur. Bankalara bu nedenle yoğun dikkat etmek zorundayız. Bunu bir kenara not alalım. Bir diğeri de yine holdingler cephesi önemli. Koç Holding cephesine şöyle bir bakalım. Koç Holding cephesine bir değerlendirelim. O da 200 günlük fiyat hareketli ortalamasının kıyısına kadar gelmişti. Daha evvel 19 Mart hadiselerinde ara tepkiler vere vere bakın şuralarda 173 liralardan %22'lik bir kayba uğramıştı. En son yaşanan bu hadiselerle beraber şöyle baktığım zaman şimdilik %9'da kayıplar, %9-10 bandında. Buraların aşağısına doğru %20'lik 21'lik kayıplara doğru uğrarsa bakın 140 140-145 lira gibi bantlar gündeme gelmiş oluyor. 165 aşağısı burada da stres var diye okuruz. O yüzden piyasa belirsizliklerin olduğu bir piyasayken temenni ile yatırım yapmak çok sağlıklı değil. Şöyle bekliyorum, böyle bekliyorum diye çeşitli senaryolar sunanlar var. Benim de tabii ki aklımda bir yatırımcı olarak senaryo var ama hiçbir senaryoya göre yatırım yapmayı düşünmüyorum. Teknik bir ucuzluk meydana geliyorsa o zaman yatırım yapmak daha sağlıklı bir sonuç verebilir. Temenniyle bu tarz belirsizliklerin arasında neyin ne olacağının kesin olmadığı, her türlü sürprizin yaşanabileceği bu siyasi atmosferde biraz bekle gör modunda olmak daha sağlıklıdır. Bunu söyleyelim. Mesela piyasa 260 dolarlar aşağısına gerilediği zaman bakın şöyle 248-250 dolar gibi bantlara doğru gerileme ihtimalleri doğuyor. Şuralara doğru bir gelme ihtimali doğuyor. O yüzden şurası bile 260 dolar aşağısında piyasada %4, dolar bazlı daha evvel kırılan dolar bazlı dirençte %6'lık bir olası gerileme ihtimalini masada tutturuyor. Ama sonrasında faiz indirimi beklenenden daha fazla gelir. Efendime söyleyeyim dava ertelenir gibi işler olur. Piyasayı yukarı doğru çekmeye çalışırlar. Bunların her biri mümkün senaryolardır. Ama ben bu senaryolardan herhangi birini kafamda kurgulayıp daha sonrasında buna göre yatırım yapayım şeklinde bakmıyorum piyasaya. Bunu söyleyeyim. Öte yandan Piyasalar cephesinde kısmi olarak da olsa biraz normalleşme ışıklarını ne zaman görürüz sorusuna cevabımız şudur. 10.600'ün korunduğu bir piyasa görmek istiyoruz ve 11.100'ler üzerinde tekrar kapanış yapan bir piyasa görmek istiyoruz. Velev ki 11.100 üzeri kapanışlar oluşursa 11.600 ve 12.000 merkezli bir borsa hareketi gündeme gelebilir. Lakin şu an siyasi belirsizlikler o kadar top noktadaki bu noktada açıkçası bu kadar iyimser bakamıyorum. Şimdilik burada 10.600'ler aşağısında en azından bir 10.200-10.400 kanalının yoklanma ihtimali masada tutularak güne başlamalıyız. OVP'de gelecek açıklamaları izleyelim. Siyaset kanadından gelecek açıklamaları, piyasa açılışını mutlaka görelim. Hani şirketlerde ucuzluk gördüğünüz zaman avucunuz kaşınabilir ama bu biraz daha böyle peş peşe, biraz daha piyasanın baskılandığı bir gündeme dönüşüyorsa dikkatli olmamızda fayda var. Bu tarz bir gerileme oldu. Bunun kalıcı olmasını bekler misiniz sorusuna cevabım hayırdır. Bunu da söyleyelim. Evvela sert bir gerileme olur. Daha sonrasında bir tepki yükselişi olur. Bu tepki yükselişi sonrasında da tıpkı daha evvel olduğu gibi biraz dinlenme olur. Sonrasında piyasanın tekrar yukarı dönmesini beklerim. Çünkü globalde faiz indirimlerini konuşacağız. Bu önemli. Global tarafta gelişmekte olan para piyasalara para akışı, finans akışı biraz daha iyi, iyimser bir tablo görmemizi sağlar. Bu önemli. Bizde de faiz indirimlerinin devam etmesini beklediğimden karşılıklı olarak hem global likidite burayı destekleyecek hem de bizde de faiz indirimlerinin devam ettiği döngüde şirketlerin biraz daha önü açılacaktır gerginliklerin kalkmasıyla. O düşüşlerde alış fırsatı olarak kalır. Buradaki maksadım hani biraz o alış fırsatları konusunda erken davranıp işte piyasa zaten düştü deyip bütün parasıyla piyasaya girip bu büyük bir fırsattır diye bakanlara en azından bunu söylemiş olayım. Orta vadeli olarak beklentilerimde hiçbir değişim söz konusu değil. Orta vadeli iyimserim fazlasıyla ama kısa vadede işte bu Eylül ayı stresli ve kasvetli bir ay olarak karşımızda duruyor. Belki yani piyasa bir ters köşe de yapabilir ama şöyle söyleyeyim size. Hani %3-5 yukarıdan ama güvenli yerden alın. Biraz piyasa tepki vermiş olsun, belirsizlikler kalkmış olsun. Bu bir trende dönüşür. Lakin şimdi buradan aldığınız risk işte bu kadar belirsizliğin içerisinde size iyi bir getiri sunabilmeli ki bu riski alasınız. O yüzden şu an bu riskli ortamda belki yan tahtalar daha sağlıklı iş görecektir ama ana endeks şirketleri için biraz stres barındırabilir. 10.600'ü gün içerisinde takip edelim ve buranın aşağısına doğru oluşacak baskılara büyük dikkat edelim derim. 10.600'ü önemli bir ara durak bölge ve 50 günlük fiyat hareketli ortalaması olarak izleyeceğiz. Gün içerisinde orada aşağısında bakın 10.350'ler var. Şurada 100 günlük ortalama, 200 günlük ortalama 10.000'lerde. Tabii ki haber trafiğinin şiddetine göre burası şekillenir ama bankaların da 200 günlük fiyat hareketli ortalamasını kırdığı bir senaryo piyasamız için tatsız olur. O yüzden iyimser bakmaktansa kısa vadeli realist bakmak daha sağlıklı. Bu haftayı biraz böyle bekle gör modunda izlemeye devam edelim. Bakalım faiz kararına kadar piyasaya ciddi bir baskı uygulayacaklar mı? 3 işlem günü piyasamızda 24 saat bile çok uzundur. Mutlaka Burayı bu şekilde izleyelim. Güne başlarken bu şekilde hisse senetleri cephesine çok değinmeden en azından neye dikkat edeceğiz, neyi takip edeceğiz, yatırım stratejisi nasıl oluyor? Biraz bunu söylemeye çalıştım. Hani risk ortamı nasıl, belirsizlik ortamı nasıl, nasıl yönetilebilir, nasıl hamle yapmak? Hani eğer burada yer yer bunu da kullanıyorum. Eğer böyle çok yapabilecek bir şey yoksa ya da çok kafanızı karıştırıyorsa doğrusu hiçbir şey yapmamaktır. Yapmamak, biraz izlemek daha sağlıklı olabilir. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Piyasayı benimle beraber takip edebilirsiniz. Ekonomi Topluluk isimli bir katıl üyeliğimiz var. İletişim grubumuz burada. İletişim grubumuza katılabilirsiniz. Ekonomi Topluluk isimli katıl üyeliğinde. Buralarda al sat tut tavsiyesi yok ama piyasayı konuşuyoruz. Birebir iletişim var. Eğitim seti hediyemiz var. Sıfırdan profesyonel düzeye. İletişim topluluğuna katılım var. 45-50 dakikalık videolarla piyasalar ilişkin beklentilerimi, takip edilebilecek şirketleri yer yer 50-60 hisse senedinin bile değerlendirmesini yaptığım oluyor. Ve birebir iletişim kurma şansı gerek WhatsApp gerek Telegram üzerinden iletişim kurma imkanımız oluyor. Kişisel portföyünüzü ilk etapta analiz ediyorum. Daha sonrasında ben oraya en azından iyidir, kötüdür diye not düşüyorum. Onun düzenlemesi tamamen size kalmış ama kişisel portföy analizinizi yapıyoruz. Videolarımızı destekliyoruz. Takip edilebilecek şirketleri al sat tut demiyoruz ama fikir verecek nitelikte, en azından size de geliştirecek nitelikte hem eğitim seti hem iletişim grubu hem birebir iletişim hem kişisel portföy analizi hem videolar derken bir imkan sunuyor birebir iletişim. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın dostlar.